Selam. Bugün sizlerle birlikte Felix'in karısı olayını konuşacağız. Neden böyle başladım videoya? Çünkü bu videoda taklit yapıyoruz. Evet, Kenny Shop'un taklidini yapıyoruz. Hadi o zaman geçelim. Şimdi e, size merhaba kanzişler. Bugün sizlerle birlikte Felix'in karısı olayını konuşacağız. Felix'in karısını sevmem için bir neden gerekli değil mi? İşte o nedenle şimdi size sırayla sayacağım. Hiç de gidip de videolarına senin shop engellendi mi yazmayın. Zaten olayı anlattığım bütün herkes benim tarafımda şu an. Ve beni e, hikayesinde paylaşması kesinlikle kötü niyetle yaptığını düşünüyorum. Yani ben onu e, hikayemde paylaşmadım böyle bir şey olsa bile. Neyse. Geçelim. Öncelikle her videoda kargo açmasından nefret ediyorum. Çünkü kargoyu böyle kameranın içine sokuyor ve açarken bende var sizde yok kıskanın gibi şeyler diyor. Bu arada demiyor kız. Kızın üstüne suç atmayın. Neyse. Böyle kameraya sokup öyle diyor işte. Ee, ve ayrıca e, her videoda kargo açıyor. Bunun ziyade kargolarında sürekli aynı pisler var. Mesela şurada bu Miyavlix olsun, tamam mı? Bu Miyavlix'ten gidiyor bir sürü alıyor. Dur ya da o böyle bu binder'dan seçmemişti o. Ben de onun gibi yapacağım. Çünkü onun taklidini yapıyoruz. Bu şimdi Miyavlix olsun, tamam mı? Miyavlix'ten bin tane alıyor. Dırırt, bin tane değil. Böyle Miyavlix'ten beş on tane almış. Hatta benim arkadaşım e, şimdi Miyavlix'i başka birisine verecekti. Hani kız ayırtmıştı. Başka bir kızı ayırtmıştı. Benim arkadaşım da bu arada Felix'in karısının falan ama e, e, şey almıştı. Ama o konulara çok girmeyeceğim ben. E, neyse ayırtmıştı. Arkadaşım bana öyle anlattı en azından. Ayırtmıştı. E, ama Felix'in karısı gelmiş demiş ki işte bana ver lütfen lütfen. Daha e, kızın normal fiyatından daha yüksek bir teklif veriyor. Ve e, bana ver bana ver lütfen diyor. Ve kıza ayırtmıştı, o almıştı. Yani sende zaten var, bırak kız alsın yani. Yok, diğerleri alamasın, sadece onda olsun diye böyle yaptığını düşünüyorum zaten.
Ve beni hikayesine atmasını çok e, saçma buluyorum. Çok gereksiz buluyorum. Burada bir şey düzeltiyorum. Kusura bakmayın. Çok gereksiz buluyorum. Yani böyle bir şey olduğunda gidip illa şeyine mi atman gerekiyor? Hikayene mi atman gerekiyor? İyi o zaman ben de atayım gidip senin hikayemi. Burada biraz salladım, kusura bakmayın. Bundan sonrasında full, full kendime göre sallayacağım. Neyse arkadaşlar geçelim. Zaten e, birazcık konuştuktan sonra geçebiliriz. Aslında ben bu videoda sipariş paketleyecektim ama çok yorumlar geldi artık üstüme. Şimdi hediyeler. Ha, o bunun, bunun gibi şeylerden almıyordu. Ha pardon, o üç tane koyuyordu. bir, iki, üç, tamam. Üçü de Lisa geldi. Çünkü full Lisa var. <laughs> Sıkıntı orada. Bir tane bundan. Üç tane bundan. Şimdi dergi P C koyacağız. Hediye olarak zaten dergi P C koyuyorum. Siz de bunu biliyorsunuz. O yüzden şu anda linç atmayın. bir, iki, üç. üç tane dergi P C koymuş olduk bu şekilde. Göster herkese gerçek yüzünü. Anlar arkadan havlarlar. Sticker hediyesi. Bir tane şundan, bir tane de bundan koydum. Sonra diğer stickerlerden koyuyor.
Bu arada kendimde olan ürünlerle çekiyorum. Bunu kalp sticker olarak düşünün. Umarım bu şekilde taklidini yapmama kızmazsınız. Bayağı hediye katıyor. Ondan böyle yapıyorum. Freebies katıyoruz. bir, iki, üç. üç mü iki mi öyle bir şey katıyordu. Ben iki, üç tane kattım. Kattım arkadaşlar. Neyse. Kalp koyacağız. Öyle içimden geldi. Hediye P C katacağız. Nayon geldi. Ve bu kadar da bu. Arkadaşlar videoyu beğen, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Öncelikle bütün hepsini kurgu yaptım. Sadece sipariş paketleme kısmını kurgu yaptım. Yoksa evet bu arada haklıyım bu arada. Böyle bir sürü sekiz on tane hediye katıyor yani. Bir sürü hediye katıyor. Beni burada linçlemeyin. Katıyor çünkü. Ve e, Kaylin Shop bu durumdan, böyle bir video çektiğim durumundan rahatsız olursa, rahatsızlık duyarsa bana söylesin, videoyu hemen silerim. Bana yazsın buradan. Yorumlara yazsın, hemen silerim videoyu rahatsız olursa. Hani rahatsız olduğunuz, mesela ben böyle herkesin şeyini yapıyorum arkadaşlar. Eğer ki bir rahatsızlık durumu olursa, rahatsız olursanız böyle durumlarda yazın bana, ben videoyu kaldırırım zaten. Ve aynı şey Kaylin Shop için de geçerli zaten. Söylesin, ben kaldırayım videoyu. Şimdi burada toplarken de video açtım, konuşuyorum. Ben böyle herkesin taklidini yapıyorum arkadaşlar. O yüzden mesela gelecek Felix'in karısı durumunda da şey, birazdan da Felix'in karısınınkini şey yapacağım. Ee, videosunu çekeceğim. Onun taklidini yaptığım videoyu çekeceğim. Bütün sayfaları lise doldurdum. <laughs> Sadece örüntüyü şuralarda bozdum. Bir burada nayon koydum. Şu liseyi çıkartalım. Hatta bu nayonu çıkartalım. Şurada bir tane daha nayon vardı. Bunun arkasında ki liseyi alalım. Şu nayonu buradan alalım. Bu nayonu koyalım. Ben bu nayonun tatlılığına hayranım ki. Buraya koyalım.
Aji iyice ona gel. Bu şekilde tamam oldu. Binder'a yerleştirdik yerleştireceklerimizi. Bu arada hediye P C daha fazla yaptıracağım. Hatta benim buradaki P C'lerimden de buraya ekleyeceğim. Neden? Nedenine geçelim. Çünkü çok az var burada. Aa, çok az sipariş alındığı için ben aslında eklemedim bilerekten yani. Beklemek bilmiyorum çünkü benden sipariş bir kere alınmıyor. Yani eklesem neyine yarayacak ki yani. Eklesem hiçbir şey yaramayacak. Sadece hediyelik P C olarak kalacak orada yani. Ben bir tek takas yapabiliyorum arkadaşlar. Takas dışında bu zamana kadar bir tane bile ürün satmadım. Sadece freebies sattım. Ve ben sadece freebies değil, ben P C falan satmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar benden bir şeyler alın. Çünkü Gardırop hesabım var. Gardırop hesabımı bir sonraki videoda bir yerlere yazarım. Şimdi hatırlamıyorum, o yüzden yazmam. Büyük bir ihtimal. Bu arada bu kalplerden satayım mı sizce? Neyse, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar da bubus.